Bir gelişme var biliyorsunuz. Çünkü yeni çıkan enstrümanlar var. Borsa İstanbul Başkanı'nın açıklamalarını biz de hafta başında ekrana getirmiştik ve orada DİBS'ten tahvil, yani faiz enstrümanlarından dolar TL fiziki kontratlarına kadar, yine bununla beraber emtia tarafında platin, paladyuma kadar birçok ürün tanıtıldı. Hepsini biz de konuşacağız. Deriva Danışmanlık ve Eğitim Yönetici Ortağı Tolga Uysal bizimle olacak. Tolga, hoş geldin yayına.
Merhaba Güzem, nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Sen de iyisindir umarım. Tolga, çok uzun süredir konuştuğumuz, hep ben de sorardım sana, özellikle bu faiz konusunu çok merak ediyorum. Hedge edecek bir enstrüman yok mu diye. Daha önce denendi, çok hacim olmadı ama belki tekrar gelir diyordun. Hemen söz vereyim ben sana. Nasıl değerlendiriyorsun borsadan gelen bu açıklamaları ve bu enstrümanlarda istenilen derinlik olacak mı? İşlem koşullarını incelediğinde neler dikkatini çekti?
Şimdi aslında şöyle bakmak lazım bence olaya. Gerçekten reel sektör şirketlerimiz son dönemde bu risklerini yönetme açısından bence çok büyük yol kat ettiler. Şimdi ben biraz evvel senin programı takip ediyordum. Alternatif finansmanlardan bahsettin sen. Bu katılım kitle fonlamasından bahsettin. Fonu bulduktan sonra, sermayeyi bulduktan sonra bunu korumak, bunun riskini yönetmek bence çok önemli. O yüzden güzel bir sıralama oldu. Şimdi Borsa İstanbul'un burada ürünleri çeşitlendirmesi, VİOP vadeli işlem tarafında çok güzel bir gelişme. Artık reel sektör şirketlerimiz gerçekten önlerinde çok farklı türev ürünler var. Şimdi biz reel sektör şirketlerinin bu açık pozisyonlarını kapattığını nereden anlıyoruz? En son biliyorsun Merkez Bankası verileri açıkladı ve 168 milyar dolardan 131 milyara düşen 37 milyar dolarlık bir gerileme var. Ama bu biliyorsun bir veri setinde bir değişiklik yaptılar. O kaynaklı bir düşüş ama biz 220 milyar dolarlardan gelmiştik buraya. Şimdi burada şu çıkıyor ortaya. Demek ki reel sektör şirketlerimiz artık bu türev enstrümanları büyük oranda kullanıyorlar. VİOP'ta ne başlayacak? Hemen ondan bahsedeyim. İlk başta döviz sözleşmelerinden bahsetmek istiyorum. 22 Ekim'de fiziki teslimatlı dolar Türk lirasına dayalı bir vadeli işlem sözleşmesi ve opsiyon çıkacak. Ben bunu önemsiyorum. Neden? Çünkü bu sözleşme kurumsal yatırımcılar yatırım yapabilecek, işlem yapabilecek. Yani eğer ihracatçı, ithalatçıysanız, bankadan nasıl forward yapıyorsanız burada da VİOP'a gelerek buradaki sözleşmeleri kullanmanız mümkün. Şimdi bunun avantajı nedir forward'a göre? Burada eğer firmalarımızın bir kredi limit sorunu varsa bankayla yaşadığı veya limitlerde işte bir sıkıntı yaşıyorsa gelip bu VİOP'taki dolar Türk Lirası sözleşmesinde düşük bir teminat yatırarak, genelde %6, %7, %8 civarında olan bir teminat, İleriki vadelerde doların alım satımını gerçekleştirebilecekler. Artı bir de şu var, yatırılan teminatın %50'si nakit olmak durumunda. Yani tamamı nakit olmak durumunda da değil. Hal böyle olunca karşı taraf riski yok. Bu ne demek? Burada işlemlerin garantisi Takasbank tarafından sağlanıyor. Merkezi karşı taraf burada Takasbank. O açıdan da herhangi bir sorun yok. Bir de bir güzellik, yatırılan teminat Güzem nemalanıyor. Yani burada koyduğunuz o nakit teminat her gece bir faiz oranına nemalanıyor. Ve adı üstünde fiziki teslimatlı sözleşme bunlar, dolar sözleşmesi. Vade sonu geldiğinde, çünkü bizim genelde kurumsal şirketlerimiz hep bunu arar. İşte ben 100 bin dolarlık bir ithalat veya ihracat yaptım. Vade sonu geldiğinde onu almak isterler. Şu ana kadarki mevcut sözleşmeler nakdi uzlaşmalı sözleşmeydi. Bunu yapabilecekler. Şimdi şöyle bir şey var. Sözleşme büyüklüğü 1000 dolar. Küçük tutmuşlar. Belki burada bir eleştirim olabilir. Yani eğer kurumsal yatırımcılar burada işlem yapacaksa belki sözleşme büyüklüğü biraz daha büyük burada tutulabilirdi. Artı bunun döviz sözleşmesinin bir de opsiyonu var. Şimdi yıllardan beri seninle hep konuşuyoruz. Şirketlerimiz opsiyon tarafında çok aktif değiller. Bence VİOP burada özellikle kurumsal yatırımcılarla beraber el ele verip aracı kurumlarla beraber bu dolar Türk lirası opsiyon sözleşmesini bence çok iyi yere getirebilirler. Bir aksiyon gelebilir. Çünkü mevcut durumda dolar opsiyonunda çok fazla bir hareket söz konusu değil. Bir önemli noktada şimdi dolar Türk lirası çıkacak 22 Ekim'de. Peki Euro Türk lirası neden yok? Yani sen biraz evvel bahsettin. Bu Sanayi Odası Sayın Başkanımızla konuştuğunda bizim şirketlerimizin çoğu Euro geliri var ve biliyorsun dolar ham madde alıyorlar. Ben şuna baktım. VİOP'ta ilk açık pozisyonu büyük olan 5 adet kontrata baktım döviz sözleşmeleri içerisinde. Bunun 3 tanesi Euro dolar sözleşmesi. En tepede dolar Türk lirası var ama diğerleri Euro dolar. Şimdi bu şu anlama geliyor.
Şimdi şöyle, çok pardon Tolga, biz hep ithal girdi işte, dolar üzerinden ithalatımız yüksek, borçlarımız ağırlıklı dolarla dediğimiz için buraya yoğunlaşılıyor ama euro geliri olan bir sürü ihracatçı var.
Aynen öyle. Zaten buradan bu çıkıyor ortaya. Eğer ilk 5 içerisinde VİOP'ta 3 tanesi Euro dolarsa demek ki şirketlerimizin burada Euro gelir, dolar ham madde. Burada pariteden kaynaklı olabilecek bir değişimde gol yememeye çalıştığını görüyoruz biz.
O zaman buradan seninle beraber borsaya ve tabii SPK ve düzenleyici kurumlara bir çağrı da yapalım mı? Yani bugünden yarına olabilir mi? Bu enstrüman da eklenmeli mi? Ve nasıl eklenir tabii onu da sorayım.
Yani bence eğer dolar Türk lirası ekleniyorsa sadece Euro Türk lirası da eklenebilir burada.
Anladım. Haklısın.
Euro Türk lirasında vadeli var ama biliyorsun opsiyon yok.
Doğru.
Ve Euro dolar mesela vadelisi var. Belki Euro doların opsiyonu da eklenebilir. Çünkü opsiyon biraz daha esneklik veren bir sözleşme. İsterseniz ileriki vadede eğer işinize geliyorsa mevcut duruma göre kullanırsınız, kullanmazsınız. Ama benim demek istediğim çok güzel yakaladın orada. Parite 1.17 ile 1.23 bandı içerisinde gidip geldi bu sene içerisinde.
Biz genelde euro ihracatı olan ve dolar maliyeti olan bir ülkeyiz. Hal böyle olunca firmalarımız VİOP'taki o euro dolar vadeliği de kullanabilirler. Parite eğer bugün de Jackson Hole toplantısı var biliyorsun. Parite tekrar yukarı doğru bir hareket yaparsa 1.21, 22, 23 veya 1.20'nin üzeri buralardan bence bu parite sözleşmesini VİOP'ta kullanmaları gerektiğini ben düşünüyorum. Artı bir de bu yeni çıkan sözleşmede dolar Türk lirasında esnek vade yapılabiliyor Güzem. Yani siz ihracatçısınız, ithalatçısınız. Atıyorum 3 ay sonra belli spesifik bir günde ödemeniz var. O güne yeni bir sözleşme açma fırsatı veriyor. Bu döviz tarafı. İstersen metal tarafına da biraz girebilirim.
Lütfen bir de fiziki teslimat kısmını da biraz açabilir misin metale gelmeden?
Şimdi normalde bizim VİOP'taki sözleşmeler her gün sonunda kar zarar hesabı yapılıp ve vade sonunda da vade sonu uzlaşma fiyatıyla kapanan sözleşmelerdi. Yani kar zarar hesabıyla. Fakat burada artık VİOP'ta şu anda fiziki teslimatta olan bir adet sözleşme var. O da pay vadeliler. Yani Borsa İstanbul'da alım satılan hisseler vade sonuna kadar tutuluyorsa T+2 idi. T+2'de gerçekten fiziki olarak o payın teslimatının yapılması gerekiyor. Alan parayı veriyor, satan da o hisseyi virman yapıyor. Şimdi burada da buna benzer bir yapı olacak ve VİOP'ta eğer 100 bin dolar alacaksanız veya işte 100 bin dolar satacaksanız vade sonu geldiğinde alan taraf o parayı ödeyecek, satan tarafsa o 100 bin doları karşı tarafa teslim etmekle yükümlü. Böyle bir şey var. Bence bu güzel bir prosedür. Çünkü demin dediğim gibi bizim reel sektör şirketlerimiz genelde yani o dönemde o paraya ihtiyacı oluyor veya doları satma ihtiyacı oluyor.
Peki.
O yüzden güzel bir esneklik.
Peki hemen metale gelelim. Buradan son 3-3,5 dakikanın da içine girdik. O tarafı da konuşalım. Paladyum ve platinyum. Bir de şu an var olan ürünler ne kadar işlem görüyor? Niye bu iki enstrüman tercih edildi?
Ben burada güzel bir bana pas attın. Hemen şöyle söyleyeceğim. Ben olsam platin paladyum değil. Senle biz geçen senenin başından beri neyi konuşuyoruz? Endüstriyel metalleri konuşuyoruz.
Demir, çelik, alüminyum.
Bütün aynen öyle. Yani bir demir cevheri sözleşmesi açığı var. Ben bunu çok açık görüyorum. Neden? Çünkü demir cevheri şu anda Şangay borsasında ve Singapur'da işlem görüyor. Ve bu fiyat, Çin'deki bu fiyat herkesi etkiliyor. Şimdi Türkiye'de eğer bunu hedge etmek isteyen bir yatırımcı, bir şirket burada bazı sıkıntılar yaşıyor. O yüzden ben olsaydım endüstriyel metal tarafında özellikle bir hurda vardı biliyorsun. Belki hatırlarsın, hurdaya dayalı scrap metal bir vadeli işlem sözleşmesi vardı.
Doğru.
Çok fazla işlem görmedi. Ben o tarafa yoğunlaşır. Özellikle demir cevheri gibi endüstriyel metaller üzere. Ben hala açılacağını düşünüyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla böyle bir çalışma var ama bence geç kalındı. Çünkü zaten son 1,5 senedir bayağı yukarı giden fiyatlar oldu. Sanayicimiz bayağı bir gol yedi oradan. Eğer hiçbir şey yapmadılarsa tabii.
Platin paladyum güzel, açılması gayet iyi. Bunlar akşam seansında da açık olacak, hemen onu söyleyeyim. Bence bireysel yatırımcılar kullanacaktır bunu zaten. Akşam seansında açık olan altın vardı bizim dolar onsumuz ve gümüş vardı, yeni açılmıştı dolar ons. Platin paladyum da bu değerli metaller olarak eklendi. Gayet güzel bir gelişme bu da. Ama dediğim gibi endüstriyel metal tarafı olsa ve olmalı bence çok daha iyi olur. Bir de son şeyi söyleyeyim istersen, faizi sormuştun. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla devlet iç borçlanma senetlerine dayalı bir sözleşme dizayn ediliyor. Yani tam detayları bilinmiyor faiz tarafında. Dipsler olacak ama daha önce VOP zamanında benim de içinde bulunduğum bu benchmark tahvile dayalı bir sözleşme çıkartmıştık biz. Ve en sonunda VİOP'ta biliyorsun TLREF, referans faiz oranında bir faiz sözleşmesi var. Fakat TLREF'te işlem hacmi pek yok şu anda. Yani ben oradan çok ümitliydim açıkçası. Burada bankaların bu işe el atması lazım. Eğer bankalar burada bu faiz oynaklığında kendilerini korumak amaçlı VİOP'a gelip işlem yaparlarsa, ki bence TLREF bu alanda iyi bir üründü. Burada bir hareket olur. Yani iki tane benim üzüldüğüm nokta var. Birisi iyi işleyen bir faiz enstrümanının olmaması. Bir de opsiyonların tam hak ettiği şekilde işlememesi. Güzel.
Peki Tolga, bu tabii enflasyon tarafındaki belirsizliğe ilişkin önemli bir kontrat olur mu bu DİBS tarafı? Bir de daha önce denendi ama zannediyorum çok talep görmedi. Tabii sen daha hakimsin oradaki ürün enstrümanına.
Yani daha önce bu herkesin alıp sattığı en fazla işlem hacmi olan benchmark tahvil vardı. Benchmark bono diyelim. Biz onun üzerine bir sözleşme dizayn etmiştik. Bankalara anlatmıştık. Bankalar ilk başta işlem yaptı fakat çok uzun soluklu olmadı. Ve bu TLREF, yani biliyorsunuz Libor, şirketlerimiz Libor artı belli bir faiz oranından borçlanıyorlar. TLREF'te böyle bir oran, değişken bir faiz oranı. Ben buna çok önem veriyorum. Yani bu TLREF'in gelişmesi çok doğru bir adımdı. Eğer şirketler TLREF üzerinden borçlanmalarını arttırırlarsa haliyle ne olacak? Buna dayalı bunun volatilitesini ile alakalı vadeli işlem sözleşmeleri olması lazım. Bu tarafta TLREF'i nasıl daha iyiye götürebiliriz şeklinde eminim ki çalışıyordur Borsa İstanbul'da VİOP'taki arkadaşlar. Enflasyon konusunda da haklısın. Haliyle enflasyon, faiz paralel giden parametreler. Bu böyle iyi işleyen faize dayalı bir enstrüman enflasyon hedge'i anlamında da bence çok fayda sağlayacaktır.
Tolga, son sorum da şu olacak, artık yavaş yavaş programı kapatıyoruz ama tabii izleyicilerden de gelmiş benzer şekilde aynı soru. Kontrat büyüklüğü, buradaki önümüzdeki dönemde aslında ne diyelim limitler, sınırlar, ne kadar KOBİ'ye, ne kadar büyük şirketlere, ne kadar bireysel tarafa hitap edecek diye amaç ne? Burayı nasıl görüyorsun?
Dolar sözleşmesi çıkacak. Dolar ve opsiyon tamamıyla yani fiziki teslimatlı olan sözleşme kurumsal yatırımcı olacak.
Evet. Dolar TL için.
Yani bireyseller burada fiziki teslimatlı işlem yapamayacak. Ve sözleşme büyüklüğü 1000 dolar. O yüzden ben zaten bir eleştirim oldu. Yani burada biraz daha büyük tutulabilirdi kurumsal yatırımcılar olduğu için. Artı diğer dolar Türk lirası sözleşmesi devam ediyor. Yani nakdi uzlaşmalı olan sözleşme devam ediyor. 16 tane farklı vade var biliyorsun. İstediğiniz vadede işlem yapabilirsiniz.
Doğru.
Bu fiziki teslimatlı olan sözleşme 4 vade olacak. İçinde bulunan ay, bir sonraki ay ve 2 aylık döngüde bir ay ve Aralık ayı olarak 4 sözleşme olacak. 10 sözleşmesi yani platin ve paladyumda 1 ons sözleşme büyüklüğü.
Çok teşekkür ediyorum Tolga aktardıkların için. Bunu tabii yeni ürünler eklendikçe eklenirse şayet teknik detaylarıyla konuşmaya devam edeceğiz ve tabii sektör ne kadar kabul edecek, işlem hacimleri ne olacak, likidite sağlanacak mı bunu da merak ediyorum açıkçası. Onu da göreceğiz önümüzdeki dönemde. Ama farkındalık yaratıldığı kesin hedge ürünlerine dair biz de Bloomberg HT ekranlarında çok uzun süredir, uzun yıllardır hatta bununla ilgili aslında algıyı düzeltmeye çalışıyoruz risk yönetimine ilişkin. Şimdi programı kapatırken gidelim Londra'ya.